Ya sen bunu yapacak biri değilsin ya. Leyla.
Keşke içinden geçenleri okuyabilsem.
Çok üzgünüm.
Bundan sonra herkes haddini bilecek. Artık bardağı taşırdı. Ve ben yeterince medeni oldum.
Ben seni ilk gördüğümde dedim ki bu duyguyu daha önce yaşamadım. Aşık oldum. Hepimizin.
Sen... Sen bana yalan mı söyledin?
Ben mecbur kaldım.
Nasıl kandırdın ya? Nasıl oldu yani? Ben
Beni suçlamadan önce bir düşün. Durumuma bak.
güçlü olmaya çalışıyorum ee, ama iyi değilim.
Destek olurdum lan sana. Ama sen bana yalan söyledin.
Çocuk gibi işte, hem korkuyor hem yapıyor.
Leyla dizisinin yeni bölümü, Ankara'da gerçekleşen hain saldırı nedeniyle yayınlanmadı ve bir hafta ertelendi. Yeni bölümde Leyla, oldukça zor bir duruma düşmesine rağmen, yine bir yalanla gerçek kimliğini gizlemeyi başaracak. Ancak, Civan da artık bazı gerçekleri fark etmeye başlayacak. Diğer yandan, Nur, Mümtaz'ın tehditleri karşısında arada kalacak. Civan ise Ceren ile evlenmek istemediğini açıklayacak. Bu durum karşısında Nur, Mümtaz'ın izini sürecek ve onun Arzu'yu aldattığını öğrenecek. Nur, bu bilgiyi bir koz olarak kullanarak savaşın galibi olacaktır.